Başrollerinde Ertan Saban, Özge Özberk ve genç yeteneklerin yer aldığı Gani Müjde imzalı Show TV'nin yeni dizisi Gelsin Hayat Bildiği Gibi'nin oyuncuları diziyi mikrofonlarımıza anlattı.
Ters köşe hikayesiyle,
Adım Payaslı. Sadi Payaslı. Adımı bir kez duydun daha da unutmaz.
muhteşem oyuncu kadrosuyla
Ailemi korumak için dünyayı yakarım.
Ama umarım beni kaybettiğine değmiştir Sadi Payas.
Gelsin Hayat Bildiği Gibi Show TV'de fırtınalar estirmeye hazırlanıyor.
İnsanlara güvenimi kaybettim. Ama bir tek kişi değiştirdi beni.
Meleğime dokunanın şeytanı olurum.
Burası kanadı kırık kuşlarla dolu. Celladıma aşık oldum ben. Mum kadar ışığı olmayan insanlara güneş yapmayın hayatınıza.
Bu dizi fenomen olmaya aday. Show TV ekranında muhteşem bir drama dizi daha izleyicisiyle buluşmaya hazırlanıyor. Proje tasarımı ve senaryosu Gani Müjde'ye ait olan Ertan Saban ve Özge Özberk'in başrolleri paylaştığı Gelsin Hayat Bildiği Gibi Türk televizyonlarının fenomen dizilerinden olmaya aday.
Adım Payaslı. Sadi Payaslı. Adımı bir kez duydun daha da unutmaz. Ailemi korumak için dünyayı yakarım.
Ama umarım beni kaybettiğine değmiştir Sadi Payas.
Kirli geçmişini ardında bırakarak coğrafya öğretmeni olarak Karabayır Lisesi'ne atanan ve burada yolu ıslah evinden gelen 5 gençle kesişen Sadi Payaslı'nın öyküsünün anlatılacağı Gelsin Hayat Bildiği Gibi'nin setine sizler için gittik, küçük tüyolar topladık. İlk olarak Ertan Saban'la birlikteyiz. Dizi aynı hayat gibi diyerek başlıyor söze.
Hayat gibi. Yani hayatın içinde olan şeyler. Gülücükler var, öpücükler var, gözyaşı da var. Gençlerimiz var, pırlanta gibi.
Takipçilerim beni zengin sanıyor. Tıpkı hayalimdeki gibi.
Kişiyiz biz. Kafamı kızdırmayın. Bum.
Hemen soralım, Ertan Saban'ı nasıl bir rolde izleyecek seyirci?
Değişen, dönüşen, A noktasından başlayıp punktlarla, noktalarla Z'ye kadar gitmeye çalışan, gidecek olan bir karakter. Çok şimdi açık vermeyelim ama kesinlikle dönüşümü olan bir karakter. İkinci şansını arayan. Gerçi bir sürü karakterimiz öyle. Bu hikayemiz ikinci şansını arayan, birçoğunun da elde edenlerin hikayesi.
Adım Payaslı. Sadi Payaslı.
Adımı bir kez duydun mu daha da unutmaz.
Dizinin genç ve başarılı oyuncularından Ayşe Kırca'nın yanındayız şimdi de. Dizinin izleneceğinden emin.
Gençlik draması diyelim. Seyircilere de biraz daha böyle bir şey versin, heyecan versin. Hiçbir şey anlatmayalım. Ama gerçekten çok bomba gibi bir iş ve herkesin çok beğeneceğini düşünüyorum.
Peki Ayşe Kırca'yı nasıl bir rolde izleyeceğiz?
Ben idealist bir rehber öğretmeni canlandırıyorum. Öyle söyleyeyim.
Öğrencilerle aranız nasıl peki?
Valla benim öğrencilerle aram iyi. Herkes için aynı şeyi <laughs> söyleyemeyeceğim. Ama genel olarak bütün ahenk çok güzel.
Burası kanadı kırık kuşlarla dolu. Celladıma aşık oldum ben. Mum kadar ışığı olmayan insanları güneş yapmayın hayatınıza.
Gelsin Hayat Bildiği Gibi'nin bir başka güzel ve başarılı oyuncusu Devrim Özkan'la birlikteyiz şimdi de. Özkan son derece heyecanlı.
Vallahi çok heyecanlıyız, çok güzel geçiyor. Okurken sürekli bitmesini istemediğimiz bir senaryonun içindeyiz. Bakalım kadromuz çok güzel, enerjimiz çok güzel. Umarım seyirci de bizi onlara verdiğimiz enerjiyle takdir ederler. Bakalım görüyoruz, heyecanlıyız bakalım.
Hemen onun da canlandıracağı karakteri öğrenelim.
Seyirci aslında beklenenin tam tersi bir hikayeyle buluşacak. Çünkü Gani Bey'in, Gani Müjde'nin herkesin alıştığı türde bir hikayesi olmayacak bu sefer. Çok güzel bir lise hikayesinin bir kişiyle birleşmesini izleyeceğiz aslında. Benim karakterim de bu maceranın içine daha çok macera katmak için polis olarak dahil oluyor.
Sadi ile bir yola çıktım ama yolumu kaybettim. Çıkmaz bir sokaktayım artık.
Afişi yayınlanan ve ters köşe hikayeleriyle izleyiciyi her an şaşkına uğratacak olan Gelsin Hayat Bildiği Gibi çok yakında Show TV'de. Sakın kaçırmayın.
Kaybetme korkusu olmayanlar bal porsuna benzer.
Ateşe dayanıklı olan yanımıza gelsin.
Mekanın sahibi konuştu. Kapat.
Aileni tanımak istiyorsan hata yap.